Gazette Gazetesi imtiyaz sahibi Fatma İncigül ve Gazette Gazetesi Yönetim Kurulu Başkanı Başyazarımız Adem Aköl, Adana Cumhuriyet Başsavcılığı görevine atanan Bilal Gümüş'ü makamında ziyaret etti. Başsavcı Gümüş, bizler Adanalı'ya hizmet etmek için bu görevdeyiz. Daha yaşanılır ve güvenli bir Adana için Adana halkının daima yanında olacağız. Kapımız Adanalılara sonuna kadar açık dedi. Adana Büyükşehir Belediyesi'nce düzenlenen yirmi yedinci Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali kapsamında Seyhan Nehri üzerinde gerçekleştirilen Gondolda Film Keyfi etkinliğinin ilk gününde yedinci Koğuş'taki Mucize filmi gösterildi. Seyhan Nehri üzerinde gerçekleştirilen film gösterimi, sosyal mesafe koşullarına uygun olarak dizayn edilen sekiz gondoldan ve kıyıda aynı titizlikle hazırlanan oturma gruplarından izlendi. Adana'nın Merkez Sarıçam ilçesine bağlı Yıldırım Beyazıt mahallesinde yaşayan vatandaşlar yaşadıkları trafik sorununu artık çekemez hale geldi. Konuyla ilgili gazeteye açıklamada bulunan mahalle muhtarı Cengiz Tutar, özellikle sabah saatleri ve akşam saatlerinde yaşa- yaşanan trafik yoğunluğu yüzünden ölümlü, yaralanmalı ve hasarlı kazalar meydana geliyor. Mahalleliler olarak bir an evvel üst geçit istiyoruz dedi. Yüreğir Belediyesi'nin koronavirüs salgını nedeniyle okula gidemeyen öğrencilere yönelik kurduğu E-Yüreğitim YouTube kanalı uzaktan eğitime başladı. Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, uygulamamızla çocuklarımız eğitimlerine kaldıkları yerden devam edecek ifadelerini kullandı. Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Adana Şubesi Yönetimi, Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin'e aşure etkinliğine yaptığı katkılardan dolayı teşekkür etti. Vakıf Başkanı Saim Yılmaz, Başkan Çetin'in her zaman desteğini gördüklerini söyledi. Anadolu Ajansı Adana Bölge Müdürü Mehmet Kemal Firik, Çukurova Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Meryem Tuncel'i ziyaret etti. Tuncel ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek ajans çalışanlarına başarılar diledi. Ziyaretin sonunda Firik, Rektör Tuncel'e fotoğraf albümü hediye etti.